Evet, sizi böyle çok güzel bir yere getirdim efendim. Türkiye'de ilk bir yer burası. Sevgili Allie Levi ile birlikteyiz. Nasılsın Allie?
Teşekkürler Aslı, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ya ben çok heyecanlıyım çünkü gerçekten seyircilerimiz de hani ilk defa böyle bir yer görecekler. Buranın hikayesini anlatacağız ama ilk önce biraz seni tanımalarını istiyorum.
Okay.
Nasıl başladı?
Nasıl başladı? Kendi aile ortamında tüketmek istediğimiz taze yumurta fikriyle Kilyos'ta bir çiftlik başlattık ve 100 tavukla başlayan bir şey şu anda 4000 tavuk.
Wow.
Ve arkadaşlarımızla paylaşmak için böyle bir yer açtık.
Yani yumurtayı seçme sebebin tamamen çiftlikteki hayvanlarla alakalı bir şey diyorsun.
Aynen öyle. Sadece taze, doğal ve organik bir şey getirmek istedim.
Yer olsun istedim. Evet, sen de biraz doğayla iç içe bir insan olduğun için bundan da çok uzaklaşmak istemedin.
Aynen.
Maslak'ta iki plazanın arasına böyle doğal bir yer koydun. Arkada da birazdan görecek seyircilerimiz, hatta bir kümesimiz bile var efendim. Şimdi burası nasıl bir yer? Tamamen yumurta üzerine kurulmuş bir restoran. Nelerimiz var bu restoranda?
Şimdi buradaki ana ürünümüz brioche ekmeğinde yumurta sandviçimiz.
Hı hı.
Kendi sosumuz cheddar peyniri ve karamelize soğanla yaptığımız bir ürün. Taze çiftliğimizden gelen yumurtalarımızla yapıyoruz. Şimdi böyle bowl'larımız var. Ekmeksiz hanımefendilerin istediği üzerine geliştirdiğimiz bir ürün.
Hı hı.
Somonlu, avokadolu bir tabağımız var.
Çok güzel görünüyor. Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Yumurtadan çok fazla şey yapıyorsun. Bu nereden çıktı bu? Yani bunu kendin mi buldun? Şeflerin mi tamamen bununla ilgileniyor? <laughs>
Şimdi ana ürünümüz yumurta.
Evet.
Onun üzerine yapabildiğimiz kombinasyonları değerlendirerek böyle somon ve avokado ile karışık ve bowl'larımızı şey yaptık. Sabah 7, öğlen 4 saatler arasında servis veriyoruz. Çünkü dediğim gibi biraz daha kahvaltıya odaklı bir servis.
Asla plastik kullanmıyorsun. Mesela bakın efendim, tahta kaşıklar, tahta çatal ve bıçaklar geliyor.
Burada plastik kullanmıyoruz.
Keza peçetelerde de öyle görüyoruz. Bunun için seni tebrik ediyorum. Gerçekten harikasın.
Teşekkürler.
Renkli değil mi bu? Bana renkli gelmiyor yani.
Evet, bunlar farklı tavukların farklı ürünleri. Ben de tek çeşit tavuk var diye biliyordum ama tabii ki şu anda tavuklar hakkında her şeyi öğrendim. Ve milyon çeşit tavuk var ve hepsi böyle farklı ürün yapıyorlar ve gerçekten bir hediye olduğunu görüyorsun tavukların bize verdiği ve çok kutsal bir ürün aslında yumurta.
Ben birazdan yiyeceğiz. O yüzden böyle kendi üretimimiz, <laughs> değil mi?
Aynen.
Kendi üretimimiz, eldivenlerimizi giydik. Şimdi bu orijinalimiz oluyor değil mi?
Evet, istersen somon, avokado ve bacon dana bacon çeşitlerini ekleyebiliyoruz.
Hı.
Ama orijinalin olduğu gibi iyi olduğunu inanıyorum.
Ona hiç şüphem yok. Bir şey daha soracağım. Ekmeğiniz de çok yumuşak.
Evet, o ekmeği seçmek bile 2 haftamızı aldı. İçindeki kullandığımız bütün malzemeler taze ve çok önemli yerlerden geliyorlar ve bu bizim yaptığımız bir orkestra aslında.
Harika.
Tat senfonisi.
Harika. Bunun yanında böyle organik portakal suları, çaylarınız.
Aynen öyle.
Efendim o zaman bana afiyet olsun diyorum.
Afiyet olsun. Çok dolu bir ürün ve bir sürü tat var ağzında biliyorum şu anda.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel. Gerçekten herkese öneriyorum. Yani insana yumurtayı sevdirirsin <laughs> yani. Ben yedim, çok beğendim. Ama işte evlere servisiniz olmaması beni biraz üzdü.
Şimdi ürün servis etmiyoruz ama çiftliğimizden çıkan yumurtaları haftada 2 evlere tedarik yapıyoruz.
Harika, harika. O zaman çiftliğinizden yumurta almak istiyorsak sizi sosyal medyadan takip ediyoruz efendim.
Aynen öyle.
Bir de burada böyle arkadaşlar getirdi. Böyle sıkma portakal suyu değil mi?
Aynen. Bu da Antalya'daki kendi portakal bahçemizden çıkan taze bir ürünümüz. Yani mutfağa giren çoğu şey bizim kendi ürünümüz, ki yapımımız.
Sıfır şeker ve çok güzel.
Aynen öyle.
O zaman özellikle doğayla iç içe olmak isteyen insanları böyle Maslak'a bekliyoruz efendim.